Sizi çağırdılar mı?
Nereye?
Bu örgüt yani.
Çağırmaya lüzum yok. Ben kendim gidip bakarım her şeye. Nedir yani şimdi? Bir de o çıktı. Bu efendim Pensilvanya'ya gitti mi diyor. Gider gelir herkes, o mesele değil.
Gittiniz mi siz peki?
Ne yapacaksın gidip gitmediğim yani?
Niye hocam? Merak ettim söyle ne olacak?
Ha yani gittin gidersin. Ne yapacaksın şimdi?
Hayır, Fethullah Gülen'le sohbetiniz oldu mu?
Bak burada böyle sorularla hiçbir şeye gidilmezse gittim, tanıyorum hepsini. Ben görmedi değilim.
Anlatın bize, ben de bir yere varmaya çalışmıyorum.
E niye anlatayım canım? Ne lüzum var? Gittiğim evi anlatıyor muyum herkese?
Hayır, gördüm içi boştu diyor hoca.
Amerika'da, Pensilvanya'da Fethullah Gülen Hoca Efendi ile de bir görüşmeniz oldu. Bunu sizden dinlemek çok enteresan olacak sanıyorum.
Evet. İlk defa olmuyor. İlk defa olmuyor. Bazı şeyler söyledim yani okullarla ilgili.
İlk defa olmuyor derken
Hayır, ilk defa olmuyor hayatımda.
daha evvel İstanbul'da mı görüştünüz?
Birkaç kere de İstanbul'da da görüştüm. Birkaç kere hep görüşürüm.
Amerika'da ilk görüşmeniz mi oldu?
Hayır efendim.
Amerika'da da daha önce.
Bunu da ben fırsat buldukça o fırsat buldukça görüşürüm yani.
Evet.
Çok sorar bana bazı şeyleri, ben de ona sorarım. Ve kendilerine sorarım ve şeydir yani bazı şeyleri konuşmak gerekir. Böyledir bu iş.
Siz ne sordunuz? Hoca Efendi ne sordu?
Hayır, ben umumi coğrafya, Türk coğrafyası üzerinde konuştuk.
Ne anlattınız?
Eksik olmasın dinlediler. Yeni problemler var Türk dünyasında, Türk coğrafyası üzerinde. Onlar üzerinde bazı sorularına cevap verdim. Bu mesela Çin'in durumu. Çok şey, Çin, Türkistan'ı falan, ben o işi çok ilgileniyorum. Ve bunu anlattım kendilerine. İlgiyle dinledi. Zaten böyle şeyler anlatırım her görüşmemizde. Okulları sorarım her yerde nasıl gidiyor bana.
Ha, siz okulları Hoca Efendi'ye mi sordunuz?
Okulları soruyorum tabii yani. O da yani bir söylüyor veya söylemiyor. Belli değil.
Ne kadar sürdü görüşmeniz?
Bir, 1,5.
1,5-2 saat. Yani.
Fazla olmaz zaten ondan sonra. Hep ama öyle görüşürüm ben. Kısa bir.
Biraz şey konuştunuz, biraz işte Türkiye coğrafyayı, işte Çin'in durumu, Amerika'daki işte
Tabii söz sözü alıyor tabii. Söz sözü açıyor tabii. Tabii. Bunları konuş.
bu son görüşmenizden bir önceki görüşmeniz ne zaman Amerika'da kendisi?
O da birkaç seneler evvel.
Ha, birkaç sene önce.
O kadar iyi defter tutmuyorum dedim sana. Tutuyorum da defter tutuyorum. Yani şimdi gelip aklıma gelmiyor birden.
Mesela bir mail de deniyor ki Profesör İlber Ortaylı Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin en çok hangi hususiyetinden etkilenmiş?
Yok, ben her zaman için söylerim size. İnanıyor, sakin, Sakin. Belirgin konularda hassas, onu görüyorsunuz bu eğitim konusunda falan. Bunları ister yani, görmek isterim. Merak ederim, sorarım, bana anlatırlar. Her şeyi söylüyorum, bilemiyorum ama bildiğim kadarı yeter.
Siz Hoca Efendi'nin hangi yönlerinden en çok etkilendiniz deyince siz sakinliği ve hassas dediniz.
Sakin bir ama sakin bir oturuyor, dinliyor. Valla bu çok önemli bir şey. Bir şeyin, bir cemaat liderinin, cemaat başkanının, bir öğretmenin her şeyden evvel burada bir muallim var. Sakin olması lazım, sabırlı olması lazım, sorulara açık olması lazım ve sarih cevap vermesi lazım. Mühim mesele bu, gerisi ilgilendirmez kimseyi.